Ve elektriğe okkalı zam geldi. Merakla beklenen zam oranı belli oldu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektriğe yüzde yirmi beş oranında zam geldiğini duyurdu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından yapılan açıklamada elektrik perakende satış fiyatlarında mesken abone grubu için yüzde yirmi beş, kamu ve özel hizmetler sektörü abone grubu için yüzde on beş ve sanayi abone grubu için yüzde on oranında artış yapılmıştır. Bu artışla beraber yüz kilovat elektrik tüketimi olan bir mesken abonesi için ödenecek tutar iki yüz elli dokuz virgül sıfır dört T L olmuştur ifadeleri yer aldı. Zamma gerekçe olarak enerji üretim maliyetlerinde yaşanan artış gösterildi. Bu artışla beraber yüz kilovat elektrik tüketimi olan bir mesken abonesi için ödenecek tutar iki yüz elli dokuz lira dört kuruş oldu. Yeni tarifeler beş Nisan'dan itibaren uygulanmaya başladı. Doğalgazda ise mesken abonelerine artış yapılmadı.